Allah, Celle Celaluhu, bütün varlıkların yaratıcısı, sahibi, yöneticisi ve gerçek mabudu yalnızca O'dur. Tüm ibadet, dua, niyaz, hamd ve şükür sadece O'na yapılır. Varlığın mutlak sahibi ve koruyucusu, varlık aleminin tamamı O'nun mülküdür. O'na ait olmayan hiçbir şey yoktur. O'nun izni olmadan hiçbir şey var olamaz, hareket edemez. Her şeyi kuşatan kudret ve ilim sahibi, kudreti sınırsızdır. Güç, irade ve hüküm yalnızca O'na aittir. İlmi bütün gizli ve açık olanı kapsar, zaman ve mekanın ötesindedir. Mutlak kemal ve eksikliklerden münezzeh Allah, bütün noksan sıfatlardan uzaktır. Varlığında, hayatında, kudretinde ve bütün sıfatlarında sonsuz kemal sahibidir. Kur'an'da kullanımı, Kur'an-ı Kerim'de iki bin altı yüz doksan dokuz defa geçer. Diğer bütün Esmaül Hüsna genellikle bu isimle birlikte zikredilir. Allah, Gafurdur, Rahim'dir. Bakara yüz yetmiş üç. Allah, Azizdir, Hakimdir. Nisa yüz elli sekiz. Bu, O'nun bütün güzel isimlerin kaynağı ve en kapsamlı ismi olduğunu gösterir.